Güneş, yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, özellikle resmi işlerle ilgili sorunlar yaşayan akrepler bu hafta tek başınıza kararlar alıp uygulamamanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Yapacağınız duygusal tepkiler veya yanlış yönlendirmeler sonucu olumlu olacak işlerinizin bir anda sarpa sarmasıyla zor durumda kalabilir ve hukuksal anlamda zarar görebilirsiniz. Temkinli olmanız, işi bilenlerle danışmanız fazlasıyla önem taşımakta. İşle ilgili konularda ise önemli kararlar almadan önce her şeyi enine boyuna düşünmeli, bilmediğiniz işlerde, alanlarda ortaklıklar, özellikle gayri resmi ortaklıklardan uzak durmaya gayret etmelisiniz. Şartlar hiç planlandığı gibi olmayabilir ve maddi anlamda birikimlerinizin zarara uğramasıyla hayal kırıklıkları ve pişmanlıklar deneyimleyebilirsiniz. İşinizi büyütmek, geliştirmek için teknolojiden faydalanmak, tanıtıma önem vermek, nerede hata yapıyorum da aynı tekrarları yaşıyorum diye düşünmek faydanıza olacaktır. Aileyle ilgili konularda ise dargınlıkların sevgiyle barışa dönüşeceği enerjiler huzur verecek sizlere. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle sizin ve onun için özel anları, özel günleri unutmanız gerginliklere, tatsız durumlara ve aranızda soğuk rüzgarların esmesine sebebiyet verebilir bu hafta. Dikkati, özeni fazlasıyla önemsemelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise alerjik reaksiyonlara karşı yediğinize içtiğinize dikkat etmek, kullandığınız ilaçları mutlaka bir doktor tavsiyesiyle yeniden değerlendirmek faydanıza olacaktır.